Tekrar iyi geceler sevgili seyirciler. Ee, biraz önce ağır görüntüler izledik. Gerçekten insanın izleyince siniri bozuluyor. Ben de biliyorsunuz profesyonel bir televizyoncu değilim. Bu yurdun bir insanıyım. Onun için sert bir tepki gösterdim sizlerin huzurunuzda. Öncelikle onun için sizden özür diliyorum. Ama gerek bu Irak'taki görüntüler, gerek bu Guantanamo askeri kampındaki görüntüler, işte bu yeni Tampa'daki görüntüler de ortaya çıktı. Sayın Korutürk de söyledi. İşte bir kızcağızın elindeki joystick'te insan savaş aracını yönetip oradaki insanlara bombalayıp öldürdükten sonra martini içmeye gitmesi gerçekten insanlığa, Batı medeniyetine, Doğu medeniyetine hiçbir şeye yakışmıyor. Bu bizi de derinden etkiliyor. Ee, şimdi tabii de etrafımızda Arap Baharı diye başlayan bir süreç var. İşte bu on sekiz Aralık iki bin on tarihinde Tunus'ta bir gencin kendisini yakmasıyla başladı. Ve e, bütün coğrafyaya yayıldı. Bu Tunus'taki olaylar için ne diyorsunuz efendim? Sizin değerlendirmeniz nedir Tunus'taki olaylar için?
Şimdi Tunus bu Arap Baharı'nı en elverişli, en iyimser şartlar altında geçiren bir ülke konumunda.
Zeynel Abidin.
Yani bu olay olmadan önce de Tunus'ta baskı vardı, yolsuzluk vardı, özgürlük yoktu vesaire. Ama bir Suriye, bir Mısır veya bir Libya'dan da farklıydı. Daha açık bir toplum görüntüsü veriyordu. E, nitekim e, olaylardan sonra, yani e, yöneticilerin e, Tunus'tan uzaklaştırılmasından e, sonra e, Tunus'ta seçimler e, yapıldı. Daha sakin, e, sanki e, ilerleme şansı, daha iyiye doğru gitme e, şansı en yüksek olan e, ülke e, konumunda. E, bunu herhalde takdir etmek lazım. E, Tunuslara başarı e, dilemek lazım. E, fakat e, şunu bilelim, yani bütün e, Arap ülkelerinde, her bir Arap ülkesinde bu Arap Baharı farklı bir tempoda, farklı bir hedefe doğru e, gelişecek. Hiçbiri birbirine benzemeyecek. Bir gerçek daha var. Hiçbir Arap ülkesi Türkiye model olarak da almayacak. Onu da baştan e, bilelim. Bütün Arap ülkeleri etraflarına bakacaklar. Hangi ülkeden neyi alabilirler, neyi öğrenebilirler, bunun değerlendirmesini yapacaklar. E, ama dediğim gibi e, her bir Arap ülkesinin ilerleme temposu farklı olacak. İlerleme koşulları farklı, maliyetler farklı olacak. Her halükarda Türkiye'nin e, Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana iki bin on bir iki bin on iki yılında demokrasi bağlamında, insan hakları bağlamında, kadın erkek eşitliği bağlamında geldiği noktaya gelebilmek için e, Arapların çok daha uzun e, e, yıllar e, beklemeleri e, gerekecek. Ama Tunus e, diğer ülkelerine nazaran e, daha şanslı gözüküyor.
Bu Tunus'ta devrim sonucunda Zeynel bin Abidin gitti, yeni bir parti kuruldu ve olaylar Mısır'a sıçradı. Sayın Korutürk, bu Mısır Arap dünyasında çok önemli bir ülke galiba. Mısır'daki süreç nasıl işledi, nasıl oldu?
Şimdi Mısır'daki süreç de e, esasında bunlar halk hareketi. Faruk Bey'in de dediği gibi bu önemli bir şey. Yani Arap halklarının artık baskıdan, özgürlüklerin yoksunluğundan, refahın haklıca paylaşılmamasından yılgınlıklarının sonucu ciddi halk hareketleri başladı.
Hı hı.
Bu halk hareketleri tabii bazı mihraklarca, bazı e, çevrelerce yönlendiriliyor. Onda bir tereddüt yok. Yani o sizin söylemiş olduğunuz Büyük Orta Doğu'yla bunun bağlantısı olacaktır. Başka bağlantıları olacaktır. Başka amaçlara doğru yönlendirmeler olacaktır. Fakat hareketi başlatan, kıvılcımı yakan halk hareketleri. Mısır'daki de Tahrir Meydanı'nda halk hareketlerinden başladı.
Tahrir.
Şimdi Mısır'da e, asıl ilginç olan, Mısır şimdiye kadar bu Arap ülkelerinin en büyük özelliği bunlar bağımsızlıklarını kazandıklarından bu yana demokrasi ile yönetilmemişler. Hep baskıcı yönetimlerle yönetilmişler. Ya şeyh, ya e, kral, ya darbeci, ya diktatör böyle olmuş.
Ya darbeci.
Bazılarında da göstermelik demokrasi benzeri bir takım e, yapılar var ama demokrasi değil bunlar, Mısır'daki gibi.
Hı hı.
Şimdi bu gibi ülkelerde muhalefet, özgür muhalefet yok.
Hı hı.
Bu gibi ülkelerin bazılarında işte Mısır'da olduğu gibi mesela göstermelik bir yapay muhalefet var. O muhalefet kontrollü. Dolayısıyla kendi içinde e, tutarlı değil, muhalefet olarak tutarlı değil. Ama örgütlü muhalefet yok. Örgütlü muhalefet o zaman ne oluyor? Örgütlü muhalefet ya yer altına kayıyor ve silahlı muhalefet şeklinde gelişiyor.
Hı hı.
Hamas gibi, Hizbullah gibi bir terör örgütü oluyor.
Müslüman kardeşler gibi.
O öbürüne gelecek şimdi Müslüman kardeşler. Veyahut da camilerde örgütlenip, caminin sağladığı serbestlik içerisinde örgütlenip dini referanslı örgütler haline geliyor Müslüman kardeşler gibi. Yani böyle iki başlı gibi gözüküyor. Mısır'da bunlara ilaveten bir üçüncü örgütlenme modeli çıktı ama o örgütlenmenin tutup toplum içerisinde ciddi bir muhalefet oluşturması için daha vakit çok erken. O da sosyal medyadan ve internetten haberleşerek en azından koordine eden, hareketlerini birleştiren bir oluşum gelişti. Biz Sosyalist Enternasyonel'in en son e, Girit'te yaptığı ve bu Arap ülkelerindeki gelişmeler konusunda yaptığı özel komite toplantısında bu örgütlenmenin de bir yere doğru gitmekte olduğunu gördük. O da ilginç bir şey. Mısır'da da böyle oldu. Mısır'da biliyoruz hepimiz hadiseleri. Tahrir Meydanı'nda başladı olaylar. Tahrir Meydanı'nda başlayan olaylar çığ gibi devam etti. Devam eden olaylar karşısında Batı bir süre, Amerika özellikle Mübarek'i tutmak istedi. Tutamayacağını gördükten sonra Mübarek'e desteğini kaldırdı. Mübarek istifa etti. İstifa ettikten sonra tutuklandı. E, şimdi de idam talebiyle yargılanıyor.
Ama Mısır'a bir demokrasi gelmedi, darbe geldi.
Şimdi oraya geleceğim.
Hı hı.
Çünkü darbe geldi diye almayın onu. Ara rejim olarak askerler yönetsin dedi ve Mübarek'in kendi kadrosu, asker kadrosu en azından yönetime el koydu. O arada da seçimler yapıldı. Ama seçimler yapıldıktan sonra bu ara rejim e, eski baskıcı yöntemleri aynen sürdürdüğünü görüyoruz bunların.
Hı hı.
Tahrir Meydanı'nda gene gösteriler oluyor ama Tahrir Meydanı'ndaki gösteriler gene şiddetle bastırılıyor.
Hı hı.
Amnesty International'ın, Uluslararası Af Örgütü'nün bu konuda birçok raporu var. Bunu zaten herkes de görüyor. Ve seçimlerin sonucunda da onu görüyorsunuz ki büyük bir çoğunlukla kazananlar önce Müslüman kardeşler, arkasından da Selefiler ki Selefiler Müslüman kardeşlerin de daha sağında. Dolayısıyla ciddi bir e, din referanslı bir İslami akım Mısır'da seçimler sonucu gelecek gibi gözüküyor.
Ciddi bir şekilde şeriat istiyorlar. Hı hı.
Öteki ülkelerde baktığınız zaman demin söylemiş olduğum muhalefet yokluğu ve örgütlü muhalefetin sadece camilerde ya da e, silahlı örgütlerde oluşabildiği e, gerçeğinin ışığında dini e, ağırlıklı bir e, yönetim bu bölgelerde yavaş yavaş gelecek gibi gözüküyor. Bugün Suriye'deki olayları da görüyoruz. Suriye'deki olaylar da bir mezhep çatışmasına dönüşmüş vaziyette. Ama mezhep çatışmasının bir tarafında e, Suriye Alevileri varken öbür tarafında da Sünniler var deniyor.
Hı hı. Şu Libya'yı konuştuktan sonra bir Suriye'ye geçelim mi?
Fakat söylemiş olduğumuz, tabii geçelim ama söylemiş olduğumuz Sünniler de gene Müslüman kardeşler ve hatta onun da biraz daha ötesinde Taliban ağırlıklı Sünniler.
Hı. Buyurun.
Şimdi e, iki şey e, herhalde vurgulamakta yarar var seyircilerimiz bakımından. E, biz e, Türkiye'de Arap dünyası, Arap ülkeleri dediğimiz zaman sanki tek bir kitleden, ortak bir tarih, ortak bir e, kültür, ortak bir e, e, toplumsal yapıya sahip e, bir alandan bahsediyormuşuz gibi bir izlenim e, var. Bu böyle değil. Bütün Arap ülkelerinin tarihleri, etnik yapıları, mezhep farklılıkları, e, aşiret yapıları birbirinden çok farklı.
Hı hı. Evet.
Tarihi tecrübeleri de farklı. Yani bir kısmı Fransa ile muhatap olmuş, bir kısmı İngiliz, bir kısmı Fransızlarla. E, tabii hepsinin ortaklaşa bir Osmanlı e, geçmişi var. E, o bakımdan yani ülkelerin Arap Baharı e, e, süreci e, karşısındaki tecrübeleri e, biraz kendi özelliklerine, kendi yapılarına, toplumsal, etnik, mezhep, aşiret vesaire bunlara bağlı olacak. E, ikincisi e,